Altının gerçekliği nasıl anlaşılır? Gerçek altını sahte olanından ayırmanın püf noktaları neler? Gerçek altını sahte olandan ayırmak için birkaç pratik yöntem vardır. İlk olarak mıknatıs testi yapılabilir. Gerçek altın manyetik değildir ve mıknatısa tepki vermez. Ayrıca altının üzerinde ayar damgası olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bu damga genellikle on dört K, on sekiz K gibi değerlerle belirtilir. Renk testi de önemlidir. Gerçek altın homojen ve parlak bir renge sahiptir. Sahte altın ise zamanla solabilir veya kararma yapabilir. Ağırlık kontrolü de yapılabilir. Gerçek altın sahte altına göre daha yoğundur ve aynı boyuttaki sahte altından daha ağırdır. Son olarak seramik tabak testi uygulanabilir. Düz, sırsız bir seramik tabak üzerine altın sürüldüğünde gerçek altın iz bırakmazken sahte altın siyah veya gri iz bırakır.